Hoş geldiniz. Bu dersimizde Student List komponentini ayarlayacağız. Arkadaşlar, bu komponentte yukarıda bir All Students yazısı olacak. Onun sağ tarafında ileride e, öğrencileri aratabileceğim bir search bar bulunmasını istiyorum. Aşağıda da bütün öğrencilerin gözük gözükmesini istiyorum. Şimdi gelelim Student List'e. Öncelikle şurada bakın, bize bir üstteki komponenttan All Students prop'u gelmiş, değil mi? Bütün öğrencilerin bilgileri. Şimdi bu All Students prop'u ile gelen veriyi biz alalım. İlk önce students, all students dedim. Aldım. Daha sonra şurada arkadaşlar şu div'i bir siliyorum. Bir fragment oluşturuyorum. Daha sonra burada arkadaşlar aslında şöyle yapsam daha iyi olur. Ee, çok uzatmamak adına, yani sizi C S S, C S S'e çok boğmamak adına ee, şöyle ilk önce şu şeyi alayım. Şurayı kopyalayayım. Çok böyle yapmayı sevmiyorum aslında ama biraz olay şeye dönünce. Şimdi arkadaşlar şurayı kaldırayım ilk önce. Şuranın şimdilik bir şeyi yok. Arkadaşlar, bir tane div oluşturdum. Bakın bu divin içerisinde, bu divin class name'i şu arkadaşlar. Başlangıçta flex, yani responsive yapıda olmasını istediğim için flex col dedim. Ee, belli bir mesela M D ekran boyutundan itibaren flex row oluyor ve justify around oluyor gördüğünüz gibi. İçerisinde bir H bir var. H birin içerisinde all students yazıyor. Bir de div var arkadaşlar. Bu divin içerisinde de bir input alanı var. Bu input alanı bu şekilde oluşturduktan sonra arkadaşlar şu yapıyı bir gidelim ekrana. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir yapı aldı. Buraya biz herhangi bir arama faaliyetini yürütebiliriz. Bir de all students yazısı var. Bu ekran daraldığı zaman arkadaşlar şunlar alt alta geçiyor olacak. İkincisi, yani kusura bakmayın, ben normalde böyle yapmayı sevmem. Ama e, biraz e, C S S'e boğmak da istemiyorum açıkçası sizi. O nedenle hadi şurayı yapalım, o şekilde yapalım artık. Yazalım. Sonra şu div'den çıkıyorum arkadaşlar. Bu sefer bir tane daha div oluşturuyorum. Bu oluşturacağım div, şu iç içe birkaç tane div oluşturacağım aslında. Bir tane div oluşturuyorum. Bu divin içerisinde şöyle bir div daha oluşturayım. Bu oluşturacağım div container yapısında olsun. E, nokta max tire w tire yedi x large diyelim. Nokta mx auto olsun. Bir de px tire dört diyelim. Padding'i de bu şekilde vermiş olalım. Bunun içerisinde arkadaşlar bir tane daha div oluşturuyorum. Bu oluşturacağım div'e de Flex özelliği veriyorum. Bakın, flex nokta flex tire wrap diyorum. Nokta pt tire beş olmasını istiyorum. Şimdi bu oluşturduğum şu div nedir arkadaşlar? Bu da en son artık e, benim şeylerimin yer alacağı div. E, yani bütün resim ve daha doğrusu şöyle, her öğrencinin resmi ve isminin yer alacağı kartlar var. O kartların tamamı şunun içerisinde yer alacak. Bilerek e, wrap, flex wrap yapıda olmasını istedim ki ekrana sığmayan bir alt tarafa geçsin istedim. Şunun içerisinde enter diyorum. Şimdi burada bir map işlemi gerçekleştireceğiz. Şu all students içerisindeki verileri alacağız arkadaşlar. All students nokta e, map diyorum. Açtım parantezi. Bir parantez daha açıyorum. İçerisindeki her bir öğrenciye student diyorum. Arkasından arrow function'ı oluşturuyorum. Ve bunun içerisinde arkadaşlar, ilk önce bir tane yine div oluşturacağım. Yani her öğrenci verisi bir div içerisinde yer alacak. Div oluşturdum. Şöyle oluşturamadım. Şimdi oluşturdum. Her div, şimdi arkadaşlar, map içerisinde bu döngü içerisinde yer alan element, ana elemente key vermemiz gerekiyor. Yoksa şey bize uyarı çıkartıyor. React bize uyarı çıkartıyor. Veya Next nokta J S. Ee, key olarak da student nokta her öğrencinin I D'si vardı. Onu vermiş oldum. Bir de class name vereceğim. Class name olarak da biraz uzun olduğu için kopyalayacağım arkadaşlar. Şöyle kopyaladım. Şuraya yapıştırdım. Daha sonra bunun içerisinde daha tam tamamlamıyorum tabii ki. Şimdi mesela bunda search işleminin fonksiyonları var. Onları ki onları bir sonraki şeyde yapacağız. İlerleyen aşamada yapacağız. Şu an sadece amacım öğrencileri göstermek arkadaşlar. Bir de her öğrenci şurada div içerisinde dedim ama bunu da bir de link içerisine alacağım sonraki aşamada. Çünkü her öğrenciye tıkladığınızda o öğrencinin profil sayfasına gitmesini amacımız bu. Daha sonra bunun içerisinde arkadaşlar yine şöyle çok olayı uzatmadan bir kopyala yapıştır yapayım. Şöyle kopyala yapıştır yaptım. Neyi yapıştırdım arkadaşlar? Bakın, şu div'i yapıştırdım. Bir tane div var. O divin içerisinde bir img var arkadaşlar. Resim. Resmin source'u arkadaşlar student nokta image. Ee, ve resmin altında yazan isim de arkadaşlar student nokta full name olarak çekmiş olduk. Şimdi bir gidelim bakalım.
Bakın, gördüğünüz gibi iki tane öğrenci bu şekilde geldi arkadaşlar. Şu öğrencinin resmi olmadığı için. Bir de bunlar arkadaşlar, bakın, transition özelliği vermiş oldum. Tailwind C S S'in bize sunmuş olduğu çok güzel bir özellik. Yani transition şeylerde de var da. Yani C S S'te normalde olan bir özellik ama Tailwind C S S bizim bunu şu şekilde arkadaşlar kolay bir şekilde yapmamızı sağlıyor. E, hover olduğu zaman, üzerine geldiği zaman şu özelliği veriyorum. İşte e, normalden biraz daha boyutu artıyor filan. Bu şekilde yaptık. Şimdi e, tabii iki tane öğrenci var. Değil mi? İki öğrenci. Biraz öğrenci sayısını artıralım. Arkadaşlar, ben siz e, bu e, projenin kaynak kodlarını da göreceksiniz zaten. Kaynak kodlarını videonun altında görebileceksiniz. Kaynak kodlara gittiğinizde mock data nokta json diye bir tane dosya göreceksiniz. Bunun içerisinde arkadaşlar benim şeylerim var. Ee, sizin için hazırlamış olduğum yirmi tane öğrenci verisi var arkadaşlar. Resimleriyle birlikte. Şimdi bunun tamamını nasıl e, veri tabanına aktaracağız? Şimdi onu söylemek istiyorum. Arkadaşlar, page A P I Students. Burada bunun içerisinde index nokta J S'e gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi burada post işlemini yaparken şurada ben aslında tek tek öğrencilere atma işlemini gerçekleştirdim. Değil mi? Aslında toplu atma işlemi de yapabiliriz. O zaten bunu yaparken belirtmiştim herhalde. Insert many fonksiyonu kullanarak toplu atma işlemi de gerçekleştirebiliriz. Şimdi burada bir değişiklik yapalım. Buna çift slash yaptım arkadaşlar. Geldim, enter diyorum. Diyorum const students eşittir toplu atacağım için, yani bir tane de atsanız aynı işlem, yani bu yapacağım işlemle bir tane de atabilirsiniz, toplu da atabilirsiniz, fark etmez. Await student nokta insert many fonksiyonunu kullanıyorum. Şimdi bunun içerisinde ne diyorum? Req nokta body içerisinde ne varsa hepsini şeye döşe. Veri taban içine döşe. Şu students ya, burayı da students olarak değiştirdim. Şimdi A P I'dan A P I'de yaptığım bu değişiklikler neticesinde şimdi bizim client tarafımızda herhangi bir öğrenciyi ekleme sayfamız yok, değil mi? E bu yirmi öğrenciyi arkadaşlar şuradan eklemek istiyorum. Hatta yirmi değil de on beş ekleyelim. Fark etmez. E, şuradan ekleyeceğim arkadaşlar. Thunder Client vasıtasıyla ekleyeceğim. Gidiyorum Collections, Students. Ne diyor? Post a student. Artık burada bir tane de ekleyebiliriz. yüz tane de ekleyebiliriz. Şu body içerisindeki veriyi siliyorum. E, mock data'ma gidiyorum arkadaşlar. Mock data içerisinde şu arkadaşların tamamını köşeli parantezde dahil olmak üzere alıyorum. Veyahut da C T R L A deyip C T R L C deyip kopyalayabilirim. Geldim Thunder Client'a. Bunun içerisine yapıştırıyorum. yirmi tane öğrenci atmış oldum. Send diyorum.
Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde bütün öğrencileri toplu bir şekilde atmış oldum. Şimdi bunun işlemini de arkadaşlar client tarafında bunu da ayarlayabileceğiz. Yani toplu öğrenci ekleme işlemini mesela bir Excel'de hazırlanmıştır daha önce. Ondaki dokümanın hepsini bu şekilde toplu da ekleme imkanına sahibiz. Yani A P I'yi biz tek öğrenci de atabiliriz. Ee, birden fazla öğrenci de atabileceğimiz şeklinde ayarlamış olduk. Hatta şöyle yapalım. Veya neyse yapmayalım. Şimdi bir tane daha öğrenci tek atabilir miyiz diye baktım. Onu zaten e, tek tek öğrenci atmak için e, client tarafında sayfayı oluşturduğumuzda onun zaten denemesini yapacağız. Şimdi gidelim. Sayfayı yenileyelim arkadaşlar. Bakalım gelecek mi? Aa bak, bütün hepsi geldi. Gördüğünüz gibi oluşturduğum bütün öğrenciler arkadaşlar. Artık all students burada var. Sonraki dersimizde all students içerisinde search işlemi yapma işlemini göstereceğim. Gördüğünüz gibi her biri de şöyle transition'ı güzel bir şekilde oluyor. Bu dersimiz bu kadardı. Önümüzdeki derste görüşmek üzere. İyi günler.